YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün seni tarihin en gizemli kayıp medeniyetlerinden birine götüreceğim. Atlantis. Binlerce yıldır konuşulan, tartışılan ve hala tam anlamıyla çözülemeyen bu efsane gerçekten yaşanmış olabilir mi? Haydi birlikte bu gizemin derinliklerine inelim. Binlerce yıl önce gelişmiş bir uygarlık, göz kamaştıran şehirler, teknolojide çağının ötesine geçmiş insanlar ve sonra bir gecede yok olan bir kıta, Atlantis. Efsane mi, gerçek mi? Bugün dünyanın en büyük gizemlerinden biri olan Atlantis'in izini sürüyoruz. Atlantis ismi ilk kez antik Yunan filozofu Platon tarafından ortaya atıldı. Milattan önce 360 yıl civarında yazdığı Timaeus ve Critias adlı diyaloglarında Atlantis'in 9000 yıl önce yaşamış güçlü ve ileri bir uygarlık olduğunu söyler. Platon'a göre bu uygarlık Herkül sütunlarının, yani bugünkü Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesinde bir adadaydı. Atlantisliler büyük donanmalara sahipti, mimaride ustaydılar ve doğayla mükemmel bir uyum içinde yaşıyorlardı. Ancak zamanla kibirlendiler ve tanrıların gazabını çektiler. Sonuç, Atlantis bir gün içinde deprem ve sellerle sular altında kaldı. Peki bu anlatı sadece bir felsefi hikaye mi, yoksa gerçekten var olmuş bir medeniyetin izleri mi? Platon'un çağdaşı olan filozoflar bile Atlantis'in gerçekliğini sorgulamıştı. Bazıları onun idealleri anlatmak için uydurduğu bir metafor olduğunu savunur. Ama bazı araştırmacılar Platon'un sözünü ettiği olayların gerçek jeolojik felaketlere dayanıyor olabileceğini iddia ediyor. Atlantis nerede olabilir? İşte bu soru yüzyıllardır bilim insanlarını, kaşifleri ve hatta mistikleri meşgul ediyor. Bazı teorilere göre Atlantis, Santorini adasıydı. Çünkü milattan önce 1600'lerde büyük bir volkanik patlamayla yok olmuştu. Karayipler'de yer alıyordu ve Maya uygarlığıyla ilişkiliydi. Hatta Antarktika bile adaylar arasında. Bazı haritalarda Atlantis'in Grönland'a yakın bir bölgede çizildiği bile görülebilir. Bilim insanları bu teorilerin çoğunu yeterli kanıt olmadığı için reddediyor ama merak durmuyor. Atlantis sadece tarihçiler arasında değil, sinemada, edebiyatta, video oyunlarında da sıkça karşımıza çıktı. Disney'in Atlantis The Lost Empire filmi, Assassin's Creed ve Tomb Raider gibi oyunlar, hatta Marvel evrenindeki Aquaman bile bu efsaneden ilham aldı. Atlantis, insanın bilinmeyene duyduğu ilgiyi temsil ediyor.
Acaba bizden önce bizden daha gelişmiş bir uygarlık yaşadı mı? Gerçek şu ki Atlantis'in var olup olmadığını bugünün bilimi kesin olarak kanıtlayabilmiş değil. Ama bu efsane bize bir şey öğretiyor. İnsanlık tarih boyunca hem yükseldi hem de çöktü. Gelişmişlik kibirle birleştiğinde son getirebilir. Belki de Atlantis sadece bir kıta değil, insanlığın kendi içinde kaybettiği değerlerin sembolüdür. Atlantis belki de hiçbir zaman bulunamayacak. Ama bizi asıl büyüleyen şey, o kayıp şehrin ötesinde yatan soru. Geçmişte bir yerlerde bizim bilmediğimiz çok daha fazlası yaşandı mı? Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Ve sen ne düşünüyorsun? Atlantis bir gerçek miydi yoksa sadece insan hayal gücünün bir ürünü mü? Yorumlara yaz.